İşte etraftaki bütün sisler çekilince dağın çıplaklığı tam manasıyla ortaya çıktı. Tabii arka taraftan sisler de gelmeye devam ediyor ama artık ee, o dağın arkası Ardahan, e, bütün sisler Ardahan'a doğru geçti. E, köyün ormanlığın bittiği yerden biraz daha aşağıya ormanlara dahi yağdı bir miktar. E, bugün güzel bir gündü. Böyle doğa harikalarını yaşadık. Sis geldi, kapladı, biraz sonra kalktı. Hafif güneş kendini gösterir gibi oldu, ışıldadı. Ve böyle muhteşem bir gün yaşıyoruz. Tabii biraz daha soğuk, dışarıda gezemiyoruz biz. İşte biraz daha e, kent çocuğu olmuş gibi bir durum var bizlerde herhalde. Buradaki insanlar akşama kadar dışarıda hayvanlarının peşinde dolaşıyor ama biz işte sobayı yaktık, onun etrafında. Kah böyle balkona çıkıyorum. Şu an işte evin balkonundayım. Etrafı çekim yapıyorum. Arada bir fotoğraflar çekiyorum. Kardeşimle çay demliyoruz. Bolca çay içiyoruz işte. İhtiyarların yanında rakı içmediğim için dışarıda bir tezgah kurmamız lazım. O da yağmur yağıyor. Hemen öbür evin önünde bizim ocağımız var. Ocağı yakacağız ama ona kısmet olmadı. Henüz yapamadık öyle bir şey. Doğa böyle bir şey işte. Canavar gibi yağıyor. Ee, yeşil yağmış gibi bir durum var bir taraftan da. Dağın tarafına bakıyorsun kapkaranlık. Bu tarafa bakıyorsun yemyeşil bir durum. Ve insanın buradan Ankara'ya dönesi gelmiyor tabii. Kirazlar henüz bizim köy biraz daha yüksek olduğu için şöyle yaklaştırayım. Kirazların tanelerini görürsünüz. Evet, yani daha çiçekten yeni döküldükleri için henüz olmadı. Sanırım bir bir aya yakın zaman olur ya da işte on beş yirmi gün olur bunların kızarması. Bu sene de muazzam bir kiraz var burada. Meyvelerin hepsi öyle. Hep diyorum ki şimdi benim nazarım değmese, çünkü çıkıyorum çıkıyorum vay be ne çok var falan. Vişnelere baksana, vişne, vişne balkonun hemen altında.
Ee, hemen şurada kızılcık ağacı var. Şunlar cevizler. Henüz yapraklarını tam manasıyla <laughs> açamamış cevizler. Ee, yavaş yavaş açılıyor. Ceviz çok geç açıyor yaprağını. Ee, dolayısıyla burası böyle yamaç işte, hep vişneler, erikler, işte elmalar, armutlar. Ee, bu taraf böyle işte. Burası bizim Topçugil'in mahalledir. Böyle sıra sıra evler var. Çoğunda ağaçlardan göre, göremiyoruz tabii. Şurada yol var. Hemen evin dibinden yol geçiyor böyle. Arabanın gezdiği yoldur burası. Tam net olarak ağaçlardan görünmüyor. Onun altında yine böyle sıralı evler var. Topçugil'in mahalle. Böyle gidiyor, dolanıyor işte. Şu karşıdaki ev, en ötede görünen ev amcamın evi. Burası hep topçular. Zaten e, topçu olmayan kimse yok burada. E, öbek öbek işte. Ta karşıda sisli görünen yer yine bizim köyün yarısı ve Düzenli Köyü denilen yer. Düzenli köyün içine kadar gitmiş bizim köy. Çok büyük bir köy. Şu Şavşat evi karşıda hemen görünüyor. Orada villalar var işte. Yine Artvin'in zenginleri orada villalar yapmış. Ee, şu görünen ahşap ev kaymakamlığın ve valiliğin binaları işte. Şavşat evi denilen yerde orası. Seyir tepesi şu yolun hemen o yakındaki ormanın virajı dönünce yolun üstündeki yer, hemen orada seyir yeri vardır. O ormanlığın arkası ile ta karşıdaki ormanlığın arası yeşil bir vahadır orası. Muazzam ve hatta o mahallenin bir ucu görünüyor. Orası büyük geniş bir alan vardır orada. Mahalleler var yine bizim köyün mahalleleri. Ee, orada çekimler yapılıyor işte. Ee, doğa bir başka işte, bizim köy böyle bir şey bu. Yavuz Köyü'nü ben onun için çok seviyorum. Şu şeyle karşılıklıyız işte. Şavşat evleri bir tepede, biz bu tepedeyiz. Ee, biz onlardan biraz daha alçaktı herhalde. Bizim mahalle biraz daha alçaktı. Orası biraz daha yüksekte. Şurası Sırt Mahalle. Bizim en yakın komşu mahallemiz bunlardır işte. Bir de yine bizim mahallenin bu tam benim çekimin yaptığımın arka tarafına iki mahalle daha düşüyor işte. Biz biraz böyle ortadayız. Ee, en ortada da villalar. Yani Şavşat evi dediğimiz yer. E, Takula, şu kayan adı Takula'dır.
Ee, onun hemen sağ tarafında bizim yaylalarımız var. Kar altında şu an yaylalar. Ee, yaylaların olduğu yer platodur. Upuzun ova yani. Ee, geniş bir alana yayılıdır ama yayla evlerini kenara yapmışlardır ki işte bekçimiz olurdu eskiden yaylada. İşte isim vermeyeceğim bir bölgenin insanları bizim oradan ağaçlarımızı götürürlerdi. Dolayısıyla bekçi tutardık yaylaya. Kar kapatıncaya kadar orada kalırdı. Zaten kar kapatınca gelemiyorlar. Çünkü en az üç metre kar yağıyor o Takola dediğimiz yere. Takola'nın üstü ovadır. Bakın o göründüğü yerin, o kaya olan yerin tam üstü ovadır. Yani bir adım atarsanız üzerinde dururken e, inersiniz aşağıda kartallar bile gidemez. O denli derindir. Yani o karşı ormanlık yerle orası e, arasında epey bir mesafe var. Vadidir orası da. Yine çok derin bir vadidir. E, efendime söyleyeyim. Böyle işte bizim çocukluğumuzun geçtiği yerler bir bakıma. O yayla, Takola, o Takola'nın başında bizim köylüler Pancarcı Festivali yaparlardı eskiden. E, bütün köy insanları yaylayı çıkarttığı anla biçinlerin çıkacağı an arasında takriben bir haftalık bir süre oluyor. Bizim insanların ömürlerinde kendilerine ayırdıkları senelik eğlenme süresi o kadardır. Ve o Pancarcı Festivali süresince eğlenirler. Gençler, yaşlılar, herkes, her renk, her e, cins, her yaş grubu orada olur. Çocuklar dahil olmak üzere. E, hatta hatta şöyle bir şey daha gelişmiştir. O Pancarcı festivallerinde kız erkek birbirleriyle tanışma fırsatı bulurlar. Köy ne kadar da işte köy olsa bile çok dağınık olduğu için kimse kimseden pek haberdar olmaz. Ancak yaylada bir arada olunuyor. Böyle bir özelliği de vardı pancarcının. Eskiden işte mailler yok, işte Facebook yok, nedir onun adı, Instagram yok, öbürü yok, öbürü yok. Ee, ancak işte işaret yoluyla anlaşıyorlardı gençler. Anlaşıyorlarmış diyeyim. Ee, bizim gençliğimiz zaten devrimcilikle geçtiği için e, biz e, o e, süreçleri e, genç gibi değil de biraz daha böyle e, nasıl söyleyeyim ona, Biraz daha farklı geliştirmişiz işte, farklı yaşamışız. Dolayısıyla e, şimdiki gençler de tabii ki internet çağında oralarda sörf yaparak arkadaş buluyorlar veya işte kafeteryalarda, şurada burada. Ama eskiden o pancarcı festivallerinde bu işi hallediyorlardı. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şavşat Yavuz Köyü'nden sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, dostlar.